Saygıdeğer meslektaşlarım ve değerli dostlarım, gözlükçülük mesleğine ve mesleki camiaya büyük unutulmaz hizmetler vererek mesleğimizi yüceltip saygınlık kazanmasına önemli katkılarda bulunan bir büyüğümüzü Sayın Sedat Ertunk'u mübarek kabirleri başında anmak üzere bir arada bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Davetimize uyarak teşrif buyurduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Mesleğine, ülkesine ve milletine hizmet verip ardında hoş sada bırakarak sonsuzluğa göç eyleyenleri anmak bizler için bir vefa borcudur. Bundan yirmi yedi yıl önceki vefatı ile bedenen ayrı, aramızdan ayrılıp beka alemine göç eyleyen Sayın Sedat Ertunk, mesleğimize vermiş olduğu pek çok hizmetlerden dolayı gözlükçübaşı, hoca ve başkan unvanlarını fazlası ile hak etmiş ve ardında pek güzel hatıralar bırakmıştır. Pek değerli katılanlar, kendilerini minnetle ve şükranla anmakta olduğumuz Sayın Sedat Ertunk, bin dokuz yüz otuz üç yılında Adana'da dünyaya gelmiş ve lise tahsilinden sonra bin dokuz yüz kırk sekiz yılında gözlükçü çırağı olarak İstanbul'da mesleğe başlamış. bin dokuz yüz elli beş yılında Sağlık Bakanlığı'nın açtığı meslek edindirme kursunu başarı ile bitirip fenni gözlükçü unvanı kazanmış ve bin dokuz yüz altmış yılında kendi gözlükçülük müessesesini açarak mesleğini başarılı ve itibarı, itibarlı olarak sürdürmüştür. Sayın Sedat Ertunk mesleki faaliyetleri yürütürken bir yandan da mesleki dayanışmanın ve sivil toplum etkinliklerinin önemini gözeterek o yıllardaki adı Türkiye Gözlükçüler Cemiyeti olan derneğin yönetim kuruluna bin dokuz yüz altmış dört yılında seçilerek girmiş ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki dernek genel kurulunda bu derneğin başkanlığına layık görülmüştür. Derneğin başkanlığı sırasında büyük emek ve fedakarlık göstererek değerli başkanımız o tarihlerde derneğin faaliyetlerinin yürüteceği bir yerin bulunmayışı sebebiyle kendi gözlükçülük müessesesini derneğin faaliyet merkezi yapmış, daha sonra da adı Tüm Fenni Gözlükçüler Derneği olan derneğimizin şimdiki faaliyet yeri durumundaki modern ofisin derneğin mülkü olarak edin, edinilmesine ve meslektaşların hizmetine sunulmasına sağlamakta öncülük etmiştir.
Meslek camiasında ve sosyal çevrede hoca olarak da anılan Sedat Ertunk bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Sağlık Bakanlığı'nca gözlükçülük mesleği edindirmek üzere İstanbul'da açılan kurslar için eğiticilik, öğreticilik ve hocalık görevine getirilmiş, bu görevi süresince bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar on ayrı devrede açılan meslek edindirme kurslarında meslek mensubu yetişmesini sağlamış ve yaklaşık iki bin kişiyi meslek camiamıza kazandırmıştır. Bu yönüyle Sedat Ertunk Hoca unvanı ile anılmayı tümüyle hak etmiştir. Yine mesleki camiada ve sosyal çevrede saygıyı, saygı ve sevgiyi hak eden hayırsever babacan kişiliği ile gönüllerde taht kuran ve Sa-, Sayın Sedat Ertunk bin dokuz yüz doksan üç yılında yakalandığı amansız hastalık sebebiyle Tüm Fenni Gözlükçüler Derneği'nin fiili başkanlığından ayrılmış ve den-, derneğin onursal başkanı unvanına da layık görülmüştür. Yakalandığı amansız hastalık yüzünden bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bulunan yirmi yedi yıl önce vefat eyleyen Sedat Ertunk bundan böyle iyi adam olarak hep anılacaktır. Kendilerini ve mesleğimize kazandırdıkları iyi duygularla anarak saygıdeğer büyüğümüzün ve sonsuzluğa göç eyleyen diğer meslektaşlarımızın aziz ruhları için TOMAD Tüm Optik ve Optometrik Meslek Adamları Derneği Yönetim Kurulu olarak biz de şükran ve minnetlerimizi sunuyoruz. Bundan böyle benzer etkinliklerimizi sürdüreceğimizi ayrıca belirterek işini gücünü bir yana bırakıp bu anma toplantısına katılma lütfunda bulunan bütün dostlara tekrar teşekkür ediyoruz. Değerli büyüğümüzün ve öbür aleme göç eyleyen diğer dostlarımızın ruhları için El Fatiha.